Sosyal adalet kulağa çok hoş geliyor. Yani sadece bir zümre, sınıf veya gruba değil, tüm topluma, herkese. Öncelikle eşitlik. Dil, din, ırk, cinsiyet falan hiçbir ayrım gözetmeden herkesin eşit olması. <laughs> Fıtratı farklı olabilir, zaten aynı olduklarını iddia eden yok, eşit diyoruz. Adil ücret, adil dağılım, eşit işe eşit ücret. Tabii yurttaşların kendilerinin ve ailelerinin insanca yaşamalarını sağlayacak bir işe ve gelire sahip olması, kendini sosyal olarak tanımlayan bir devletin baş görevlerinden. Herkes için ücretsiz sağlığı unutmayalım. Sağlığımız tehlikeye girdiğinde parayı da puldu, her şey teferruat. İyi de paramız varsa ya yoksa, insanların sağlığını ayrımsız herkes için sağlamak sosyal devletin görevlerinden biri. Herkes için ücretsiz eğitimi de unutmayalım. Sadece parası olan çocuğunu okutabiliyorsa, gerisi ıkış sıkış sınıflarda, kendisi de doğru dürüst eğitilmemiş öğretmenlere terk ediliyorsa, bir ülke sadece bugününü değil, yarınını da kaybediyor demektir. Bir adım sonrasında vergi adaleti geliyor. Öncelikle dolaysız vergilerin, yani az kazanandan az, çok kazanandan çok ilkesine göre düzenlenmiş vergiler. Korkarım yaşadığımız gerçek bunun tam tersi. Hükümetler ekonomiyi batırdıkça açığı vatandaşın sırtına çıkarıyor dolaylı vergilerle. Yap, işlet, devret modeliyle yapılan ve şaşalı törenlerle açılan yolların, köprülerin, havalimanlarının açığı böyle karşılanıyor. Geçmediğimiz yollara, köprülere, uçmadığımız havalimanlarına para ödüyoruz. Parayı da bu israfı kendi politika amaçları için yapanlar değil, hepimiz ödüyoruz.